50 kuruş varsa 50 kuruş da ver de ben sana geri dönüş. Aa, yanlış anlama bak. Taykan gel oğlum buraya. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir haftadan hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Özleştik diyeceğim ama son videonun izlenme oranından çok da özlemediğinizin farkındayız. <laughs> Aga be. Bizim derdimiz tasamız belli. Her şeyimizle biz de sizin sınavınıza kilitlenmiş durumdayız. Sizleri sınavınızda olumlu etkileyen, olumsuz etkileyen her şeyi düşünmeye çalışıyoruz. Aslında birçok şey buluyoruz ama hepsini henüz sizinle paylaşamıyoruz. Çünkü bunları biraz bekletiyoruz. Velhasıl kelam yeni bir haftadan hepinize merhabalar. Bu hafta sizinle sınavda gerçekten sizi etkileyebilecek ya da sınavda sizin gidişatınıza yön verecek durumlardan birinden bahsetmek istiyoruz. Aslında biz genelde göz ardı edilen olayları size anlatmaya ya da çok gözünüzün önünde duran ama sizin görmediğiniz olayları size anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi önümüzde biliyorsunuz, yani biliyor olmanız lazım ki önümüzde bir sınav var. Aynı zamanda biz de sizle birlikte giriyoruz. Sağ olun. Sayenizde biz de her sene bu sınavı tadıyoruz. Herkes için hata kaldırmayan bir sınav bu. Küçücük bile olsa yapmış olduğumuz bir hata bazen çok büyük ya da çok kötü sonuçlara mal olabiliyor. Bu sınavla ilgili her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünülmesi gerekiyor. Biz dedik ki size daha önce inanmak lazım. Sosyal medyadan uzaklaşmak lazım. Telefondan uzaklaşmak lazım. Veliyle, anneyle, babayla aradaki ilişkiyi düzgün tutmak, bir orta yol bulmak, onları da tatmin etmek lazım gibi şeyler söyledik. Sınava hazırlanan her öğrencinin arkadaş önemli etken. Biz tabii ki burada arkadaşlık ilişkilerinize yön vermek, arkadaşlık ilişkilerinize müdahale etmek gibi bir derdimiz, tasamız yok. Ama sonuçta ne demiş atalarımız Fatih?
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani etrafındaki insanların senin hayatla mücadelende, senin ilerleyişinde, sana etkisi, sana katkısı, senden götürüsü, sana getirisi nedir? Bunların en azından bir farkına varmanı istiyorum ki en azından vazgeçemesen bile belki biraz daha dikkat çekebilirsin bu konuya ya da biraz daha odaklanabilirsin diye düşünüyoruz. Bizim arkadaş olarak nitelendirdiğimiz bireylerin bizim üzerimizde bazı etkileri var. Onların düşünceleri, tavırları, hareketleri, yaşam stilleri, hayattan beklentileri, hayatla mücadeleleri tamamı ister kabul edin ister kabul etmeyin bizim bu sınava bakışımızı, yaklaşımımızı etkiliyor kardeşim. Etkilemiyorsa bile elbet etkileyecektir. Bunu daha önce tecrübe etmiş olmanız gerekiyor. Bizi olumlu etkileyenler, olumsuz etkileyenler hangisi gibi bir derdimiz yok ama tabii ki biz burada az çok o arkadaş tiplerine değinip onların yaşam stilleri, onların hayattan beklentileri üzerine ufak tefek tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Biz sadece tecrübe ettiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla, kendi tanıdığımız insanlar çerçevesinde bunun üzerine biraz yorum yapmak istiyoruz. Yoksa binlerce tür arkadaş, hangi birini sayacaksın Fatih?
Kanka beni de çalıştırsana ya. Şu konuyu da bana anlatsana kardeşim. Şu sorumu çözer misin kanka? Şimdi kim buradan öğretmenler odasına gidecek de öğretmeni bulacak da soru soracak da. Akşam bize gelip beni de çalıştırsana ya. Kanka bu arada sana yanlış anlama. Sabah babamı görmeyi unutmuşum. <laughs> 50 kuruş varsa 50 kuruş da ver de ben sana geri dönüş. Aa, yanlış anlama bak. Bizde kimsenin bilgisi ya da parası kalmaz. Geri öderiz eyvallah kardeşim. Birinci arkadaş tipimiz abi nedir? Kanka beni de çalıştırsana diyen tip. Bu çocuk kendisiyle mi uğraşsın, kendi sorunlarını mı çözsün, öğretmeniyle mi ilgilensin, velilere mi derdini anlatsın, kendi eksiklerini mi tamamlasın, seni mi çalıştırsın? Kanka beni de çalıştırsana. Sen ne yapacaksın? Niye öğretmenine git, hocana git, halana git, kardeşine git, arkadaşına niye gidip beni de çalıştırsana diyorsun? Beni de çalıştır beni. Tamam bak çocukların hakkını yemeyelim baba. Bir olur, iki olur, üç olur. Bu ne yani? Sanki affedersiniz jetonun içine ipi bağlamış, atıyor jetonu çekiyor, atıyor jetonu çekiyor. Kanka beni de çalıştırsana, kanka beni de çalıştırsana. Ya bu çocuğu bir sal ya. Bu çocuk bir kendi çalışsın, bir kendi öğrensin. Sen de kendini öğrenmeye çalış. Bu çok darlayan bir tiptir bak. Kanka beni de çalıştırsana diyen arkadaş tipi. Yani ne oluyor biliyor musun? İster istemez karşı taraftakinin kendisi için harcaması gereken enerjinin büyük bir kısmını tüketiyor bu adam. Ha ben demiyorum ki tabii ki abi insan arkadaşına, kardeşine kanka beni de çalıştır demeyecek mi? Diyecek ama bunun bir ölçüsünün olması lazım ki çok öğrenci bunun kararını ayarlayamıyor yani. Burada zedelenen kişi anlatmak zorunda kalan arkadaş. Şimdi ne yapıyor? Hem arkadaşını anlatmak istiyor, hem kendisi çalışmak istiyor. Bu sefer arkadaşına yardım etmeye karşı koyup kendisi kendi işleriyle ilgilenmeye başlayınca çocuk, bu sefer çocuk mental olarak üzülüyor, bunalıyor. Yani kendisini strese sokuyor. Yani bu sebepten ötürü bu arkadaşla otur bir masaya bir konuş. Başımın tacısın ama bana bir müsaade et de yani. Bir sal de yani. Kanka bizim sanayide dükkan var ya. Yani hallederiz. Yani dükkan var ya bizim yani. Çözeriz o işi biz. Sen dert etme. Taykan gel oğlum buraya. Bu arada bu arkadaş tiplerini arkadaşlar tamamen spontane şu anda burada düşünüyorum. İkinci arkadaş tipimiz ise bu benim en sevdiklerimden bir tanesi kardeşim. Baba rahat. Benim babamın sanayide dükkanı var. <laughs> Benim babamın sanayide dükkanı var diyen bir arkadaş tipi var kardeşim. Gidersin çocuğa dersin ki kanki ne yapacağız ya, sınav da yaklaştı. Ya benim babamın sanayide dükkanı var. Kanka yarınki sınava hazır mısın? Oğlum ya. Benim babamın sanayide dükkanı var. <laughs> Bu adam rahat abi. Bu adamı üzemezsin. Bu adamdan enerji almaya çalışsan alamazsın. Enerji vermeye çalışsan veremezsin. Bu adam kendisini böyle bir aya oturtmuş. Elbet bir şeyler yaparım. Ama yapamazsam babamın sanayide dükkanı var. O sanayideki dükkan çok önemli bir şey. Allah daha çok versin tabii ki herkese ama eminim annesi ya da babası her kimse onlar da bunu çocuğa aşılamıyorlar. Oğlum okumazsan okuma. Sanayide dükkan var zaten demez. Veli ne der? Okumazsan okuma, götürür seni sanayide bir dükkana veririm der. Kendi dükkanına vermez. Kendi dükkana patron yapar. Öyle bir riske girmez veli yani. Ama bu öğrenci tipi rahat öğrenci tipidir baba. Cool takılır. Dükkan varsa sanayide ne var?
Para.
Para. Tamam oğlum, sen niye korka korka söylüyorsun? Rahat ol yani. Para de ya. Para de. De bakayım.
Para.
Ha işte böyle.
Biz alışık olmadığımız için ağzımızdan çıkmıyor.
Lan paranız yoksa abiniz var burada aslanlar gibi. Vermiyor muyuz lan size para?
Vermiyorsun.
<laughs> Sana demedim oğlum çok maaş alıyorum diyeceksin diye. Kanki ben bunu sana anlatırım ya. Sen bunu çözemedin mi? Gel gel ben sana öğretirim. Geçen bunu kimyacıya da ben anlattım. Bizim kimyacı da bilmiyordu. Daha biliyor musun ben bazen fizikçiyle mücadele ediyorum yani. Ben sana anlatırım, dert etme. Eve geleyim istersen. Sen evde de anlatabilir. Üçüncü bir arkadaş tipimiz var. Bu üçüncü arkadaş tipi de ben herkesi ben kurtaracağım. Hepinizi kurtarabilirim. Ben sana anlatırım kanki. Ben sana öğretirim kanki. Birlikte yaparız. Birlikte çözeriz kanki. Ya bir git ya. Tamam sen lütfen hani tamam evet ben ihtiyacım olursa sana başvururum. Ama benim şu anda sana bir ihtiyacım yok. Sürekli bana bir şeyler anlatmaktan, bana öğretmekten, benim sorunlarımı çözmekten vazgeç abi. Böyle o zekidir tamam mı böyle? O çalışmış, her şeyi halletmiş. Ben sana anlatırım kanki. Ben sana öğretirim kanki. Sen git kendi işini hallet. Yani bu arkadaş tipi de ister istemez olumsuz etkiliyor abi. Ben kendimi öğrenemiyor muyum yani? Kanki bittik biz, bittik. Bizden olmaz. Biz yokuz yok. Biz beceremeyeceğiz bu işi. Boş ver boş ver kanki yani bu iş olmayacak, anladın mı? Boşa uğraşıyoruz yani. Çalış çalış olmuyor yani. Sadece TYT mi çalışsak acaba? AYT'yi boş ver kanka. Sadece TYT'ye kilitlenelim biliyor musun? Belki o zaman hallederiz. Ama bence o zaman da halletmeyeceğiz. Benden birlikte mezuna kalsan. Bir arkadaş tipi daha var mesela. Bu çok riskli tamam mı? Bu en tehlikelilerden bir tanesi. Sanki her gece yaşadığı yere meteor düşecekmiş gibi. Biz bittik. Biz yandık. Vakit geçiyor. Tık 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 tık. Sınav yaklaştı. Kazanamayacağız. Mezuna mı kalsak? Kalalım mı mezuna? Mezuna kalalım kanka. Ben kalırsam sen de kal. Tek başına gidip ne yapacaksın oralarda? Sana kimler bakar? Adam karamsar, anladın mı? Olmayacak. Ben zaten yapamıyorum. Çalışıyorum ama olmuyor. Beceremiyorum. Uğraşamıyorum. Ben yapamam. Ben gelemem böyle şey. Bir de böyle bir tip var yani. Bu adam müşkül pesent, perişan, mahvolmuş. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Her şey kötü. Bu çocuk da olumsuz etkiliyor insan. Yürüyen kara haber. Mesela sınava girmişsindir, deneme sınavına. Deneme sınavın kötü geçmiştir. O sıra tabii sen umursamıyorsundur. Deneme sınavı sonuçları açıklanmış. İlk 10'a girdiğin sınavda 38. olmuşsun, sınıfa gelir. Selam bile vermez. 38. olmuşsun kardeşim. Bak ben sana dedim bu iş olmayacak diye gelir sana onun haberini verir. Böyle bir arkadaş tipi daha var.
Var. Neden biliyor musun? Kara haber tez duyulur. <laughs> Lan beklenmedik boş ya.
Aynen.
Yemin ederim.
<laughs> Oo kanka <laughs> ne yapıyoruz? Hadi hemen bir çay kahve içelim. İnsanlara nasıllar onları bir soralım, geliriz sonra ben tekrar uyurum. Benim en sevdiğim arkadaş tipi abi. Favorim yani. Bu adam ne yapar biliyor musun? Ders zili çalar, sınıfa girer. Adam bak böyle giriyor sınıfa, bak böyle. Sınıftan içeriye girer girmez sanki sırtına birisi baba uyku ilacını basmış. Adam sınıfa giriyor, sıraya oturuyor.
Başlıyor uyumaya çocuk baba. 40 dakika. Kesintisiz ha. Kalksa yüzünün burasındaki çizgileri göreceksin. Orada olan bitenden haberi yok. Bir kere deprem oldu okulda. Düşün, kalktık koşuyoruz bile çocuğu kaldırıyorsun yani. Kalk hadi kalk diyorsun çocuğa. Öyle güzel uyuyor yani ama zil çalar. Hemen ayılır kanka böyle zıt. Hemen arkadaşına o kardeşim ne yapar? Hadi gel gidelim bir çay içelim. Teneffüste bir turlayalım, gezelim, tozalım. Arkadaşlarla sohbet eder. Kişisel sorunları çözer. Öğretmenlerle konuşur, konuşur. Hop ders zili çalar, geri gelir. Adam gene kapanır. Uyuyan tip bayılıyorum buna baba. Adamın hiçbir şey umurunda değil. Sanayide dükkanları varmış yokmuş. Dur ben sana anlatayımmış. Aman beni çalıştırmış. Sınav kötüye gidiyormuş. Her şey mahvolacakmış. Hiç. Hiç. Bu çocuklara bak, bu çocukların saçlarında beyaz göremezsin. Bu çocuklar rahattır. Güzel çocuklardır. Bu tipleri niye çok seviyorum ben? Bana bir zararları yok. Ama birbirleri arasında yani kendileriyle iletişim kurdukları zaman kendilerine sorunlar yaratabiliyorlar ve bizim biliyorsunuz ki Türk insanında şöyle bir sorun var. Hayır demeyi beceremiyor. Ki hayır demeyi becerse bile karşı taraf bu hayırı boşanma davası olarak algılıyor. Allah Allah. Yani hayır demeyi bilin. Birisi size hayır dediğinde de bunun karşı tarafın sizden nefret ettiği anlamına gelmediğini kabul edin artık. Gerçi bu konuda çocuklara kızmıyorum. Bunu bizim yaşımızdaki insanlar bile beceremiyorlar ama hani çocukların en azından bu süreçte birbirlerine bu desteği sağlamaları gerekiyor diye düşünüyorum. Sınava hazırlanıyorsun. Sınava hazırlanırken meslek, gelecek, kaygı, ne yapacağım, nasıl aşacağım, neler yapmam lazım tarzı düşünceler kafanın içinde bir sirkülasyon halinde ve bu esnada arkadaşım dediğin yani günün büyük bir vaktini senin yanında geçiren, hatta eve gittiğinde bile konuşmalarının, sohbetinin büyük bir kısmını yapmış olduğun arkadaşının düşüncelerinin senin düşüncelerine, senin mücadelene yön verebileceğinin farkında olmanı istiyoruz. O yüzden ne kadar hırslı, ne kadar azimli, sana ne kadar çok fayda sağlayabileceğini düşündüğün bir adamla devam etmek istiyorsan çoğunlukla yanında onları bulundur. Bu bir çıkar ilişkisi değil. Dünya zaten bu şekilde ilerliyor. Şimdi biz bu kadar hayat dolu, bu kadar cevher barındıran, bu kadar iyi ve çok sevdiğimiz, bizim de karşılaştığımız öğrencileri öyle bir videoya sığdırıp anlatmakmış, tarif etmekmiş, taklit etmekmiş. Böyle bir derdimiz yok ki zaten böyle bir yeteneğimiz de yok. Ama en yakınınızdaki kişinin sizin duygu ve düşüncelerinizi ve mücadelenizi etkileyeceğini bilin istiyor. Ona göre bir yol arkadaşı seçmeye çalışın değerli öğrenciler. Sadede gelelim. Yani artık bir sonuç cümlesi duymak isterseniz benden size söyleyebileceğim en güzel şeylerden bir tanesi de şudur. Ne olursa olsun, çok tabii istisnai durumlardan bahsetmiyoruz. Yoksa ne insanlar var ne insanlar. Arkadaşınızdan ve arkadaşlığınızdan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Ama sizin bir hedefiniz, bir amacınız varsa arkadaşınızın ya da arkadaşlığınızın bilerek ya da bilmeyerek sizi hedefinizden uzaklaştırmasına ya da siz bu hedefe giderken sizin aklınıza hedefinizin dışındaki gereksiz şeyleri sokmasına müsaade etmeyin. Etmemek zorundasın kardeşim ki böyle devam edersen göreceksin ki daha hızlı gideceğin yere varacaksın. Teşekkür ederiz. Bu hafta da başını ağrıttık. Kestik.